on altı suç kaydı var ve sokakta elini kolunu sallayarak dolaşıyor. Kim bilir kaç tane bunlardan. Evet, Sayın İçişleri Bakanı'yla ilgilenmesi gereken konulardan birisi de bu elbette. Ha, diyebilir ki herkesin başına polis mi takacağız, ama bazılarının başına takılmalı tabii ki yani. iki bin yirmi Şubat ayında yapımı biten ve yetmiş altı milyon lira harcanan Balıkesir Merkez Havalimanı açılıştan bu yana inen bir uçak olmadı. C H P Balıkesir Milletvekili Fikret Şahin, Ulaştırma Bakanlığı'nın kamu kaynaklarını nasıl israf ettiğini anlattı.
A K P iktidarının plansız ve programsız kamu kaynaklarını nasıl boşa harcadığının bir örneğini de Balıkesir'de yaşıyoruz.
Yolcu sayısı yıllık bir milyon olarak hedeflendi. Yapımına yetmiş altı milyon lira harcandı. Yüze yakın kişinin görev yaptığı Balıkesir Havalimanı Şubat iki bin yirmide hizmete açıldı. Ancak açıldığı günden bugüne kadar bir tek uçak inmedi.
Aradan geçen iki yıl aşkın bir süre, hatta yirmi altı aylık bir sürede halen tek bir uçak dahi havayolu terminaline gelmiş değil.
Elektriklerin yandığı, klimaların çalıştığı ve onlarca kişinin işbaşı yaptığı havalimanı bir yolcu dahi göremedi. Çalışmayan Balıkesir Merkez Havaalanı için geçtiğimiz aylarda Ulaştırma Bakanlığı bir milyon yüz elli bin kilowatt elektrik ihalesine çıktı. C H P Balıkesir Milletvekili Fikret Şahin, Ulaştırma Bakanlığı'nın kamu kaynaklarını israf ettiğini vurguladı.
İnşası için para bekleyen, kaynak bekleyen bir devlet hastanesine karşı karşıyayız. İşte A K P iktidarının kamu kaynaklarını nasıl savurduğunu, kaynaklarımızı nasıl boşa harcadığını, nasıl heba ettiğini görüyoruz.
bin dokuz yüz elli dörtten bu yana hizmet veren Balıkesir Devlet Hastanesi yatak kapasitesi altı yüz elliden iki yüz altmışa düşürülmüştü. Şahin, Balıkesirliler sağlık hizmetine ulaşabilmek için yıllardır dört yüz yataklı ek bina beklerken kaynakların kullanılmayan havalimanına harcandığını belirtti.
O para Balıkesir Devlet Hastanesi için harcanmış olsaydı da şu anda Balıkesir halkı daha nitelikli bir sağlık hizmeti almış olacaktı. A K P iktidarının plansız ve programsızlığının cezasını halkımız çekiyor.
Evet, yoruma ihtiyaç bile bırakmayan bir haber değerli izleyenler, nasıl soyuluyoruz? Sosyal belediyecilik örnek